üç fazlı asenkron motora izolasyon testini elli volt, yüz volt, iki yüz elli volt, beş yüz volt ve bin volt ölçümü yaptığımızda değerler ne gelmesi gerekiyor sizlere göstereceğiz. elli voltta eğer motor yanık değil ise beş yüz elli megaohm değeri görmemiz gerekiyor. Eğer motor yanık ise kısa devre olduğu için görmemiz gereken değer sıfır nokta sıfır sıfır megaohm olacaktır. yüz voltta ise motor yanık değil ise yüz on megaohm değeri görmemiz gerekiyor. Eğer motor yanık ise görmemiz gereken değer sıfır nokta sıfır sıfır megaohm olacaktır. iki yüz elli voltta ise motor yanık değil ise iki yüz yetmiş beş megaohm değeri görmemiz gerekiyor. Eğer motor yanık ise sıfır nokta sıfır megaohm değeri görmemiz gerekecektir. beş yüz voltta motor yanık değil ise beş yüz elli megaohm değeri görmemiz gerekiyor. Eğer motor yanık ise sıfır nokta sıfır megaohm değeri görmemiz gerekecektir. bin voltta ise motor yanık değil ise iki nokta iki gigaohm değeri görmemiz gerekiyor. Eğer motor yanık ise sıfır nokta sıfır megaohm değeri görmemiz gerekecektir. Detaylı bilgileri ve motor ölçümlerini YouTube Elektrik Eğitimi kanalında izleyebilirsiniz. Ücretsiz abone olmayı unutmayınız.